Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte alışveriş yapacağız. Üstlere bakacağız. Ondan sonra yemek yiyeceğiz. İşte ondan sonra eve gideceğiz.
Evet.
Evet arkadaşlar, on, şimdi e, üstten başlayalım.
Hemen.
Hemen üstten başlayalım.
Hemen.
Bakalım üstler neler varmış. Biz gidelim, siz o, o sırada like atıp abone olmayı unutmayın lütfen.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Aa, burada neler varmış. Ne hediye alalım mı?
Oh.
Tamam, hadi gel gezelim birazcık. Bak burada da varmış.
Aa bakın buradan da süsler varmış.
Ne varmış?
Ağaç süsleri.
Evet, ağaç da var bak. Ağaç da satıyorlar.
Bakayım. Allah mı tane?
Aa, Nehir kocaman ayı gördün mü? Nehir bak. Nehir bak, taç da var. Denemek ister misin?
Ben Noel Babalığı.
Alalım bir tane.
Aa iki tane.
Ama o bozuk gibi sanki.
Yok.
Yeni bir tane al. Geyikli al, geyikli.
Hayır, ben Noel Baba'yı seviyorum. Ben Noel Baba'yı. Noel Baba.
Bu neymiş Nehir?
Ana. Allah. Ana.
Yırtma, sana kızarlar. Bak başka al, başka al.
Ya boş ver ya, almıyor.
Bir tane tak dene. Sadece denemek için. Nasıl oluyor?
Bak bu da kırılmış. Bunu da kırmışlar.
Şey takmışlar onda. Güzel değil. Şu, şu nasıl?
Aa bak çoraplar da var. Ne kadar tatlı.
O çorap mı? O şey galiba.
Bunları bunları sobaya süs.
Hayır, bu şey fırından bir şey çıkarmak için galiba. Elini koyuyorsun. Elin yanması.
Yo bak çorap.
Ha.
Evet. Bunları eski sobalar. Bak şöyle.
Yapma yapma.
Manzara bir şey olmaz. Bak.
Hı hı. Ama bunu yerine koyalım. Hadi gel bak burada neler varmış.
Oha bunlar ne?
Dur. Aa, neymiş bu?
<laughs> Noel Baba. <laughs>
Süsleri. Hadi gel.
Aa Noel Baba'nın dişi çıktı.
Hadi bırak. Ne bu ne?
Noel.
Aa, bak tokalar da varmış. Bu toka mı? Yok, süsmüş. Bunlar da süsmüş. Bak gözlük falan varmış.
Ne? Aa burada kızı da var. Kız olan.
Ne var? Aa, bu çok güzelmiş. Değil mi?
Noel Baba da var. Ve en çok Noel Baba koymuşlar.
Evet.
Onu anlamadım tek.
Hadi gel. Aa, şapkalar da varmış. kırk liraymış şapkalar.
On numara burun. Evet arkadaşlar, şimdi buraya geldik. En son şaşırdım nereye? Şaşırdım. O yüzden bunlar çok güzel.
Evet, çok güzel.
En çok kırmızı daha güzel.
Bunlar Carrefour'ya gelmiş.
Çünkü Noel Baba. Evet.
Uygun da fiyatları.
Oha, şuna bak, en çok mavi güzel. Ne kadar güzeller.
Evet. Hadi gel. Burada her şey var. Ne ararsan var. Yılbaşı özel. Burada da
Benim en çok aradığım şey bu.
evet.
Ben bununla yapacağım.
Ama biz alışverişe geldik.
Evet.
Nehir burayı görünce dayanamadı.
Evet arkadaşlar, her şeyi ellemek istiyorum.
Hadi ilerleyelim birazcık.
Bunlar çok güzel. Hem de yeni gelmişler. Bunlar yoktu arkadaşlar biz buraya geldiğimizde.
Evet, burası hep yeni gelmiş.
Bunlar yeni gelmiş. Biz buraya geldiğimiz. Ve bak mesela bunlar yoktu. Değil mi?
Evet, aa, bunlar neymiş?
Bak şu kenarda.
Play Toys. Kum şeyleri değil mi Nehir bunlar?
Evet, evet. Bundan bir kere eskiden biz el salı almıştık hatta.
Ve salısı almıştık ama şimdi de bunlar gelmiş. Alalım bir tane Nehir.
Alak. Ama dök dökmeyeceğime yemin ediyorum. Aa bak altta kırmızısı da var.
Tamam. Bir tane bundan alacağız.
Evet.
Onu bırak bakalım. Hadi dolaşmaya devam edelim.
Bak şurada altı bak. Ama bu çok tatlı. Ben bunu bırakmayacağım.
Tamam hadi.
<laughs> Bununla gezeyim iki dakikalık yerini bul bu, bulamazsak başka bir yere koyalım.
<laughs> Tamam. Nehir onu alacakmış. Hadi alalım, onu da alalım sana.
Ne ya?